Bak yine kar yağıyor Ankara'ya soluksuz. Belki yanımda olup ısrar etsen üşümezdim bu kadar çok. Sakallarım bembeyaz şimdi. Tipi dolanıyor adımlarıma upuzun. Ne çıkardı bembeyaz kenti benimle yürüyecek kadar deli olsaydın. Birlikte üzülseydik ardıma iz düşen köpeğin yalnızlığına. Son sigaramı paylaşabilecek kadar cesur olsaydın. Ne çıkardı? Ne çıkardı ak bir kağıt gibi şiir okudum sokaklarda uzanırken adına doğru yol olsaydık. Ölüm incitmeden sesine kolaylıkla buz kesmiş yüreğimi nefesinle pusatsaydın. Ne çıkardı? Ne çıkardı?